Burada da beş tane arabamız var. Öbüründe de dört tane vardı galiba. Evet, dört tane vardı. Toplamda dokuz araba inceleyeceksiniz iki videoda. Öbür videodaki arabaları tek tek sayarak size bilgi veririm. Şimdi arabalarımıza geçelim. İlk önce siyah arabamızdan başlıyoruz. İçi gayet konforlu ve güzel bir araba. Umarım sesler size de geliyordur ya. Vallahi sesleri duymanız lazım, çok iyi. Tamam, siyah arabamız tamamdır. Şimdi çiyan mı denir, açık mavi mi? Seslere bak be. Tamam, şimdi turuncu. Aslında bu mod çok iyi kullanılır da giderken ses çıkması lazım bence. Ah, yeşil. Ama rengi pek güzel değilmiş bu yeşilin. Şeye benziyor. Antep fıstığının birazcık koyu rengi. Allah, şu beyazın sesine, asaletine bak be. Tamam. Arkadaşlar bu arabalarımız da bitti. Şimdi son arabalarımıza geçiyoruz ve geçelim.